Lipoliz, vücudumuzdaki inatçı yağlardan kurtulmak için uyguladığımız tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Bel çevremizde olabilir, kollarımızda, göbeğimizde, basenimizde, bacaklarımızda kurtulamadığımız inatçı yağlarımız söz konusu olabilir. Ya da gebelikten sonra ne yaparsak yapalım gitmeyen bir göbeğimiz olabilir. Biz bunun için hastaların bu yağ dokusuna enzim enjekte ediyoruz aslında minik iğnelerle ve zamanla o yağ dokusunun parçalanmasını sağlıyoruz. Eğer hastalarda bu tedavi sürecinde bol su içer, diyetine dikkat eder ve güzel spor yapabilirse oldukça etkili sonuçlar alabiliyoruz. Her zaman hastalarıma önerdiğim şu: zaten zaman harcıyorsunuz, para harcıyorsunuz. Eğer bunlara dikkat edemeyecekseniz bu işlemlere başlamanın çok da bir mantığı yok. Çünkü bu tedavi yönteminden beraber güzel sonuç alabilmemiz için bunları uygulamanızda oldukça büyük bir yarar vardır.